Evet, hazır mıyız? Hocam mücadeleyi değerlendirir misiniz?
Mücadele şöyle, biz buraya puan ve puanlar için geldik zaten. Bütün amacımız buradan iyi bir şekilde ayrılmaktı. E, futbolcu kardeşlerim hepsi elinden geleni yaptı. Zaman zaman hatalarımız da oldu ama gerçekten iyi oynadık, iyi mücadele ettik. Konya takımı şu anda baktığınızda ligin en iyi takımlarından bir tanesi. Özellikle de kendi sahasında taraftarıyla da çok daha etkili oluyorlar. Buradan böyle galibiyetle ayrılmak kolay bir iş değildi. Bunu başardık ve iyi oynadık. Sadece tek üzüldüğüm maçın e, ikinci yarısının son on dakikası, on beş dakikası gerçekten güzel pozisyonlar yakaladık. Son paslarda biraz dikkatli olabilseydik bu maçı rahat bir şekilde bitirebilirdik. Güzel şeyler e, yakaladık. Tabii ki zaman zaman da baskı da yedik. E, çift santrafor oynamaya başladı e, Konya. Gerçekten onları da çok iyi şekilde başta kalecimiz olmak üzere defansımız mükemmel şekilde karşıladılar. Kaptığımız topları da çok güzel ataklarla gittik ama maalesef e, son paslarımızda dikkatli değildik. Ama alınan galibiyet bizim açımızdan da çok önemli. E, şimdi önemli olan şimdi kalan diğer maçlarımız. Trabzon maçı var biliyorsunuz. Ondan sonra Göztepe ve Fenerbahçe. Yani bunları da iyi bir şekilde e, bitirdikten sonra da hem lig hem de kupayı aynı anda götürmeye çalışacağız. E, bu galibiyetimizi de tabii ki bizim e, as başkanımız Serkan Aydın'ın e, şu anda bir tedavi süreci var. Hakikaten e, inşallah kısa sürede iyileşir. Bu galibiyeti de yöneticimiz olan Serkan kardeşimize armağan ediyoruz.
Var mı sorumuz? Ali Bey.
Hocam, önemli eksiklere rağmen bugün iyi bir mücadele Sivasspor vardı. Ee, bugün Leke ilk on birde düşündünüz. Özel bir nedeni var mıydı?
Kimi?
Leke James'i.
<clears throat> Leke çıkışta. Zaten Leke çok iyi bir futbolcu. Ama bundan önce bazı sıkıntılar yaşandı. Hastalandı, sakatlandı, bazı şeylerden dolayı bir türlü istediğimiz verimi alamıyorduk. Yani şu anda iyileşti. Gayet iyi durumda. E, götürebildiği kadar götürdü. E, daha da iyi olacaktır o. O yüzden yani üç tane forvetim var benim. Üçünden de çok memnunum. Ama tabii ki maalesef e, üçünü birden oynatma şansımız olmuyor. Ama böyle kullanıyoruz. Bugün Kayode de e, oynadığı yer değil ama gerçekten girdikten sonra da çok etkili oldu. Ama şu bir gerçek, bizim mutlaka transfer yapmamız gerekiyor. Yani kesinlikle en az iki üç tane oyuncu almamız gerekiyor yani.
Buyurun.
Hocam tebrikler. Ee, Konyaspor içeride çok baskın hocam. on altı maçtır da yenilmiyordu. Siz Konyaspor'un hangi özelliğini daha çok e, önlem aldınız hocam?
Ya Konya takımı <clears throat> bir kere şeyi ben çok seviyorum. İlhan Hoca'yı çok severim. Yani gerçekten e, çok iyi bir arkadaşımızdır. Yani bir kere takımdaki en önemli şeylerden bir tanesi oyun disiplini gayet iyi takımın. Çok etkili adamları var. Bana göre yıllardan beri oynayan Skubic hala etkili bir oyuncu. Biz hem e, Her yerine tedbir aldık. Her türlü tedbir aldık. Çünkü hakikaten çok etkili oyuncuları var. Oyunun kaderini her an değiştirecek oyunculara sahipler. Onun için bizim bunu böyle belli yer değil de tamamen takımın bütün işte kanatları, özellikle de bekleri çok etkili geliyor, stoperleri öyle. Yani hepsine önlem aldık, ona göre çalıştık. Ee, ve dediğim gibi de yani özellikle de burada da çalıştığım için de biliyorum ben, Konya'nın taraftarı gerçekten takımıyla bütünleşiyor, çok iyi şekilde bütünleşiyor ve o da sahaya yansıyor. Onun için buradan galibiyet almak kolay bir şey değil. Biz onun için bunları arkadaşlarımıza da anlattım ben. Mücadele edeceğiz, her türlü şeye karşı koyacağız gibi şeyleri yaptık. Çoğunu yansıttılar, futbolcularımız çoğunu yansıttılar. Dediğim gibi yani maçı belki daha da rahat bir hale getirebilirdik. Güzel pozisyonlar yakaladık. Çünkü Konya riske girdi. Tabii ki girmesi de gerekiyordu. Biz o anda çok güzel gittik ama maalesef değerlendiremedik ama bizim için bu çok önemli bir galibiyet yani.
Buyurun.
Veli Özkan, Yeni Haber Gazetesi. Hocam tebrik ederim. İki sorum var. Birincisi Serdar Gürler'in olmayışı işinizi kolaylaştırdı mı hocam? Onun hakkında bir yorum isteyeceğim. İkinci sorumsa Konyaspor'un bir zirve yarışı var. Konyaspor'un yarışını eski hocası olarak nasıl değerlendiriyorsunuz şansını?
Neyi var dediniz?
Zirve yarışı ikinci sırada ve liderlik için uğraşıyor.
Evet, evet. Şimdi şöyle bir kere Serdar e, çok iyi bir futbolcu. E, gerçekten iyi bir futbolcu ama onun yerine oynayan da öyle yani. Çok çabuk, çok süratli. Hemen hemen biraz daha birbirlerine yakınlar. Ama tabii ki Serdar'ın bir tecrübesi var. Türkiye Ligi'ni iyi tanıyan birisi ama diğer arkadaş da gerçekten iyi futbolcu. Çok, çok süratli, çok çabuk bir oyuncu. Şimdi tabii ki Konyaspor <clears throat> bence bu normal. Konya gerçekten bana göre bir futbol kentidir. Biliyorsunuz milli maçlar bazen burada oynanır. E neden oynanır? Taraftardan dolayı oynanır. O yüzden biz de bizim taraftar da öyle. Bizim taraftarımız da öyle. Biz ilk e, pandemi başlamadan önce biz de öyleydik. Namağlup gidiyorduk kendi sahamızda pandemiden önce. Yani gerçekten onun en büyük nedeni de taraftarlardı. Hatta bizim en az beş yüzde böyle küçük taraftarlarımız var. Onlar da geldiği zaman bir de takımla bütünleştiği zaman çok güzel şeyler oluyor. Şu anda aynı şey Konyaspor'da oluyor. Bizim yaşadığımız o işte iki senedir Avrupa'ya gidiyoruz e, Sivasspor'la. Onda tabii ki bizim kadar çalıştığımız kadar taraftarların da olması çok çok önemliydi. Bir de taraftar olup da o şeyini, coşkusunu e, sahaya yansıtırsa takım için mükemmel bir destek oluyordu. Şu anda gayet iyi şekilde gidiyor yani. Hepsini yapıyor Konya. Hiçbir şey yok. O lekeyi biz e, hazır halde gördük. Daha iyi hazır diye. E, Mustafa da tabii ki hemen hemen her maçlarımızda oynadı. Bunu biz dinlendire dinlendire yapabiliyoruz. Yani bazen mesela Samba oynuyor bizde stoper. Çok iyi oynuyordu ama iki stoper kullanmamız gerekiyordu. Samba'yı dinlendirdik. Hem kupa hem ligde gitmeye çalışacağız ama biraz önce söylediğim gibi tabii kadromuz eksik. Kesinlikle oyuncu almamız gerekiyor.
Takviye de yapabilirsek o zaman bambaşka olacak ama Mustafa şeyden değil, yani sakatlığı falan hiçbir şey yok. Ee, öyle bir şey düşündük, yani lekeyle başlayalım diye düşündük.
Teşekkürler, iyi akşamlar.